Selamlar, ben Yusuf ve bugün görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars videosu çekiyoruz. Normalde e, biliyorsunuz Clash Royale çekerim ancak e, işte şu an Clash Royale'e girmek istemiyorum çünkü e, aşırı sinirlerim bozuk. E, aşırı şekilde sürekli böyle saçma salak iksir golem oynayan rakip, elit barbarlar, elektro dev oynayan rakipler attığı için şu an bir süre kendimi uzak tutmak istiyorum. Ondan dolayı işte video olarak da şu an bir Brawl Stars videosu çıkartmak istedim. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Nita'yı, Nita'yı yirmi yapmaya çalışacağız. Bakalım işte videolar burada, bak bak hani burada ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Hani bak adam bulmuyor ki. Burada neler yapacağız bakalım. Ya gerçekten çok yoruldum yani. Bu Clash Royale çok yoruyor adamı. Yani zihinsel olarak hani ad-, bir rakip atıyor. Rakip rakip değil hani. Nerede böyle it kopuk? Orada bizim adam onu halletsin. Biz de şunu atıp kalkanını basalım. Şöyle. Evet. Frank'e bak. <laughs> Vuramıyor. Bu adam da şimdi kasanın orada takılıyor. Ama ölecek yani. Kurtuluşu yok. Evet, maçı da kaybettik. Buyur. Yüzde biz bütün kasayı bitirdik. Adamlar azıcık geldi bitirdi. Ya işte aynı yapımcı, ne bekleyebilirsin ki? Ben, ben taşıyorum takımı. Adamlar bitiriyor bizi. Bakalım şimdi ne yapacağız. İki tank durmuş orada salak salak. Kalkanını da basalım. Şöyle güzelce kasayı eritelim bakalım. Zaten aslında bizim ayı taşıyor maçı da. Orası ayrı.
Evet. Güzel maçtı. Bunda maçlar hızlı bitiyor. Ondan dolayı sıkıntı yok. Of. Bu arada yeni sezon geldi işte. Bu en evrimli fıçıyı da bir göstermek lazım. Onun da videosunu onu da bugünden çekerim. Ya zaten görürsünüz orada eşleşmeler bakalım nasıl gidecek, hani videodayken düzeliyor mu düzelmiyor mu? Ya bakın en son attığım videoda ben fark ettiyseniz benim gene kendi destemi oynuyordum. Ama ben o, o gün orada kendi destemi değil de evet öldük. Ee, kendi destemi değil de Dev Goblin Kıvılcım oynayacaktım. Tam hazırlandım, her şeyim tamam. Ben size gelen eşleşmeleri, eşleşmeleri söyleyeyim. Elektro, e, elektro büyücü. Onun arkasına işte cehennem ejderhası. Ya da e, cehennem ejderhası olmazsa şey oluyor. Nedir onun adı? Cehennem kulesi. Cehennem kulesi. İkisi ikisi bak. Kesin ikisi geliyor. Şöyle güzel erittik. Bitti. Yani o eşleşmeler aynı oydu. Yani çıldırıyordum ya. Hani sinir, sinirden. Elit barbar geldi. Ondan sonra adam bir çarpma atıyor. Benim şeyi bitiriyor. Go, e, yok. Neydi onun adı? E, adı neydi onun ya? E, <laughs> minyonlar, minyonlar. Minyonlarıma tek çarpmayla adam alıyor. Yani gerçekten sin sinirlenmemek elde değil. Adamın tutmaya çalışıyorum tankını. Adam bizi eritiyor, geçiyor. İksirimizi bırakmıyor. Z- zaten kıvılcım çalışamıyor. İkide bir elektrodan hasar alınca işi bitiyor zaten. Gelen randomlar da bayağı kötü. Abu Bakar. Bizim bir bak ya. Jesse ile kapışıyor. Dur yardım edeyim dur.
Evet, güzel. Çok kupa kalmadı, az kaldı ya. İyi, güzel geçiyor maçlar ya. En azından hani burada sinirlenmiyorum. Öyle başım ağrıyor, öyle hani sinirim stresim var ki size anlatamam yani. Şimdi aklımda şeyler var ya, bu aralar şey yapmak istiyorum. İkinci evrim slotunu da açmak istiyorum. Çünkü bayağı bir işime yarayacak. Ya biraz paraya kıyıp kendi destemi maxlayıp açmak istiyorum da. İşte o da zor biraz yani, kolay değil, iyi para istiyor. iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş. Bir de buna ek olarak şey parası da gidecek. Onları yükseltmesi. Yani daha max değil, on bir seviye vesairesi var. Do- on var, dokuz var. dokuz var mı hatırlamıyorum. Güzel. Bir tane daha vur. Oğlum vursana ha. Bak gördünüz mü işte sinirlenmek bu kadar kolay. Yani vurma, vurmadı o an. Gitti adıma vurdu. Allah'tan ultisini doldurdu da. Yoksa işler değişirdi. Evet. Evet. Bakalım. Yani bilmiyorum, konuşacak bir şey bulamadım o an. Oo, çok iyi. Nita'yı da yükseltmek istiyorum ya. Planım o yönde. Eşek ya, daha tutturamıyor ya. Bitti. İyi oyundu. Ve on dokuz rütbe. Şöyle devam edelim maç, maçımıza.
Şimdi bu videoyu zamanla ayarlarım. Bu videoyu yükleriz. Ondan sonra yarın bizim videomuz. Yani yarın gelecek çünkü pazar günü attım. Ben pazartesi, salı günü de şey var. Beni bir şey zehirledi. Ben zehirlen, ben mi zehirlendim yoksa? Yok, yanmışım ben. Sen de bizden mi ya? Yo. Adamların sende. Biz maçı kaybedeceğiz ha. Ala, alabildiğimiz kadar bunu az hasar alalım da iyi vurabilelim. Vur kral vur. Vursana. Ya Rabbi ya. Ya Resulallah. İyi iyi, güzel güzel maçlar geçiyor ya. altı aydır kazanıyoruz. Devam. Şey soracağım. Klan açsak gelir misiniz diye soracağım. Mesela ona göre klan da açabiliriz. Ya tabii hani ana yoğunluğum bu oyun yüzünden değil de yine de ya videosunu çekeriz. Bu maç gitti ya. Hiç güzel olmadı ya. Ne güzel vurdun lan öyle Jesse. Dışarıdan motorcu geçiyor.
Bizim ayı da geldi. <laughs> Of, kalkanı iyi ki basmışım. Çok güzel hasar bıraktı. yüzde yirmi kaldı. Bakalım. Bizim adamlar da ölmedi aslında ama kasaya hasar da veremiyorlar. Ha, verdiler tamam. Yüksek ihtimal Jesse verdi. Çünkü Crow kaçıyor. Bitti. Ulan kaybedeceğiz gibi duruyordu ancak. İyi çevirdik maçı ya. Son elimiz. Hadi bu maçı da kazanalım. Şimdi mesela shorts olarak, e, olarak benim şeyimi görüyorsanız çoğunlukla ne atıyorum? Brawl Stars atıyorum çünkü Clash Royale atamıyorum çünkü bulamıyorum. Bulamadığım için de atamıyorum. Ben de o anlık Brawl Stars'a yöneliyorum onun için. O da işte ilginizi çekiyor. Görüyorum çünkü hani izlenmelerde yorumu geliyor, izlenmesi geliyor. Sizin isteğinize göre de devam edelim. Bu arada Brawl Stars'ı isteğinize göre devam edeceğim. Ondan dolayı belirtirseniz benim için daha iyi olur. Çünkü hani derseniz ki yok bunu çekme sen Brawl Stars'tan devam et. Gereksiz bu derseniz ona göre bir şey yaparız. Ya dersiniz ki hani bu bu günde gelsin, bu kadar sürede gelsin vesaire derseniz öyle bir şeyler yaparız. Güzel taret vurdu. Ah be, atamadık. Aa, çok güzel be. Kule kaleyi bitirdi. Bizimki daha güçlü. Lan oğlum altı var lan. altı canla kaybetsek kan çıkar.
Çok güzel. Ve yirmi yaptık. Güzel bir video çıktı ya. Ya ustalık rütbemiz de yükseldi. Bu arada bu Nita'yı bayağı bir kasmayı düşünüyorum. Bunlarla da ilgili video gelebilir. Kalsın. Ustalık yolunu toplamayacağım. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben buradan gene şey videosuna gideceğim işte. Clash Royale videosuna, Evrim F üçü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha fazla böyle videolar istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ee, beğenip abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. İyi günler dilerim.